Evet ya. Keşke bir, bir plaja gitsek. Plaj tatili yapsak.
Yapacağız yapacağız da. Bilmiyorum ki yani. Akşam oluyor zaten.
Ne? Hava hiç öyle demiyor ama.
Hı?
Hava hiç öyle demiyor ama.
Neyse sahile bir, bir, bir sahile gidelim mi lan?
Aynen ya. Sahilde kumsalda yüzmek.
Kanka ama ilkbaharda daha yazı beklememiz gerek. Aradan bir yıl sonra. Kanka yaza geldik ya.
Aynen ya.
Hadi gidelim şu yaza be. Sen ne, ne gözlük takmışsın karizmatik abi gibi be.
Aynen, ben çünkü böyle önemli zamanlarda karizmatik olurum.
Kanka abartma. Şimdi sen uçakla tatile gideceğiz. Tatile tatile. İn, in arabadan.
Arabayı burada bırakmayak. Çalmasınlar kitle bir.
Dur. Kilitleyeyim de çalamazlar artık ya ben de. Bak bak. Ben bavulları buraya erkenden getirmiştim. Sen ne diyordun eşyalarım niye yok diye.
Ulan sabah.
Ya benim arkamda kılıcım var. Neden makine ötmüyor? Aa doğru ya. Oyuncak kılıçtı o. Doğru doğru.
He.
İnsanları korkutmak için aldım. Ya ne ki oğlum oradan çıkılmaz kanka.
Ulan.
Buradan gireceksin.
Ben tam bir aptalım.
Ben de burada koşu yarışı yapıyorum. <laughs>
<laughs>
Neyse. Uy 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 uy. Bir dakika.
Uçak,
Kanka ben vallahi vallahi kanka ben Survivor açıyorum. Gel otur izle kanka Survivor'a.
uçaktan aşağı atlayacağım.
Atlama. Kanka atlama uçaktan aşağıya.
Tamam, atlamıyorum. Bebek Bilal. Kanka ya. Bir, bir yemek mi söylesek ya?
Efendim. Kanka ben bir hamburgerleri ısmarlayayım da uçak kalkış yaptı.
Aynen ya. Benim de e, tam canım hamburger çekiyordu kanka.
Kanka getirdim malzemeleri.
Oha.
Uy.
Bunlarla tam yeni çıkan hamburgeri yapabiliriz.
Kanka pizza bu lan. Al sana veriyorum.
Tamam.
Al. Kanka bu arada ben bir tuvalete gidip geliyorum. Sen de şey yap. E, yemeklere hamburger çıkar, tamam mı? Ben de buraya gideyim.
Tamam.
Aradan bir saat sonra. Kanka hamburgerleri yaptın mı?
Yaptım yaptım.
Tamam, geliyorum. Geldim. Ver hamburgerleri bana.
Al bakayım. Allah yiyorum.
Kendini ısırma.
Bana da ver. Bana da ver hamburger. Ben de istiyorum. Dur ha.
Ulan kanka veremiyorum.
Oh sağ ol kanka. Sağ ol kanka verdiğin için de. Ben yemiyorum. Ağzıma kaçıyor. E, neydi lan onun adı? Maskem ağzıma giriyor. Ama maskeyi çıkartamam.
Ben
O benim gerçek yüzümü görürsün o zaman.
ben de yiyemiyorum. Benim de burnuma geliyor.
Neyse ben maskeyi çıkardım. Benim saçlarım çok uzun değil mi kanka ya?
Aynen.
Gözlerimi kapatıyor.
Sen bir kestir ya.
Zor görüyorum.
Gidip berbere gidip kestirelim ha tatilde.
Kanka zaten tatile geldik. Binalar var lan. Binalar, binalar, binalar var orada. Binalar var bak. Binalar.
Binalar mı?
Evet binalar. Bak kanka. Kanka ya.
Hmm.
Hadi gel. Galiba geldik. Gel çıkalım.
Tamam.
İnşallah şehire gelmişizdir. Ben de bu arada bina modunu açtım mı? Şimdi öyle bırakayım oluyordu ya. Şimdi video çekiyoruz ya, eksiklik olmasın.
Kanka ben niye gidemiyorum?
Kanka oradan gitmeyeceksin. Ya da ben buradan antrenman yapacağım.
<laughs> Ben kolayından gidiyorum.
Ben senden daha hızlı koşabilirim bak. Baba baba baba. Çocuk bilmiyor ki burada ben yeni bir tuş ekledim ya. Çocuk ne yapıyor orada böyle?
Ben burada. <laughs> Ulan benim
Gel lan binalı yerlere geldik.
Ulan benim benim kafa gitti.
Binalar var o yerlerde. Binalar. Kanka binalar var orada bak.
Kanka benim kafa bitti. <laughs>
Uy! Şu dev binaya bakın. Şu binalara bak.
Kanka benim kafa bitti.
Kanka gel şuraya. Hamburgerini zaten yemiş. Ne yapıyorsun lan? Kanka ne yap? Kanka.
<laughs> Benim benim beyin iyi gitti geldi.
Delirdin mi? <gasps> Kanka şu binalara bak. Ne kadar büyükler.
Kankacığım acaba
Kanka benim arabamı buraya getirmişler. Benim arabayı buraya getirmişler.
ben bir binanın tepesine arabayla uçsak mı? Lan beni bekle.
Denek. <laughs> Ben bize bir ev, ev ayarlatmıştım.
<laughs>
Oraya gidelim mi?
Olur.
Otel ayarlatmıştım da.
Ot otelde yatmak güzel var. Yumuşacık yatakta.
Güzel güzel de. Şimdi şey olmasın. Dur lan evi çıkarmayı.
Kanka sen evi yaptırmayı unutmuşsun.
Merak dur daha yeni yaptırıyorum bekle. Hangi evi seçeyim ki? Uy dur dışarında bank olan evi seçeyim.
Allah aşağı.
Kanka yeni otelimiz hayırlı uğurlu olsun. Bu bizim yeni ote- otelimiz. Alt kat da var kanka. Kanka bir dur yerinde ya. Şimdi banlayacağım seni.
Kitap okuyacağım ben.
Neredesin sen?
Buradayım. Zaten kamera yok mu burada? Göremiyor musun?
Biz.
Hmm.
<laughs> Kanka ben uyuyorum ya. Hadi iyi gece. Ya gel benim kitabımı oku ya. Masallar Diyarı'nı oku. Gel al. Al Masallar Diyarı'nı oku. Sen alma.
Al masallar.
Al.
Heh. Al oku benim mas masallar diyarımı. Zaten üstümü değiştirip pijamamı giyeyim ben şurada. Bakma bana sakın.
Tamam.
Bakma diyoruz bak.
Zaten oğlum sen senin kıyafetlerin hiç çıkmıyor ki. Senin senin gör görün senin görünmezden kıyafetin var ya, unuttun mu?
Yo ben çıkartıyorum. Pijama giyeceğim. Pijama giyeceğim bak. Ne, ne alaka?
Onu oyunda
Kanka bebek bebek şeyi buldum. Bir baksana bana bebek. Bebek pijaması buldum lan.
bu sana hiç yakışmıyor.
Bu da bebek. Aa yok bu büyük gibi ya.
Bu da bu Freddy'ye benziyor. Freddy e, e, şey.
Aa doğru ya. Aa bunun yanlarında köpek var kanka. Ben de ayağımdaki şeyleri bir çıkartayım ya. Her yerimi doldurdum ben de ya. Ne yapacağız?
Ulan benim ulan benim, bana ne oldu?
Neredesin lan?
<laughs> Ben bir şeyler oldu, duvarın içine girdim.
Ya hani bir kere okulda girmiştin ya şeyin içine.
Ha, evet.
Neyse kanka uyu uyu uyu. O, okurken uyursun.
Ben ben yatamıyorum ki.
Okurken uyursun. Bak ya doğru ya, ben sana oda izni vermedim lan. Söylesene bana işi. Ha şimdi orada bir sleep diye bir tuş çıkacak, ona bas.
Nerede? Hı.
Şu yerde. Yakınlaştırıp bas. Oğlum E'ye basamıyor musun sen? Sen o kadar mal mısın? Heh uyu. Elektrik faturası çok gelecek kanka ya. Lan elektrik gelecek.
Aynen ya.
Bu da uyuyor burada. Bir insan ışıkları kapat der. Bu ayakta uyuyor.
Ulan rüyamın en güzel yerinde. Sen niye uyandırdın beni bağırarak ya?
Aa, senin adın da X X X Bilal. Benim adım da X X X Bilal. Sana istek gönderiyorum lan, kabul et.
Tamam.
Şimdi burada çubuk kraker yiyoruz da.
Aa.
Benim dilime girdi. Kabul et. Kabul et. Heh.
Evet.
Sağ ol.
Şimdi ben de
Neyse uyu. Uyu. Uyu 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 uyu.
e, i.
Kanka uyu işte. Uyu uyu. Yarın kafeye gideceğiz. Bilgi, P U B G Mobile oynayacağız. Kafede.
Ulan ben
Yarın sana PlayStation beş oynatacağım. Uyu da. Yarın seninle beraber gemiye bineceğiz. Uçağa bineceğiz. Değişik değişik o büyük binalar var ya, oraya gezeceğiz.
um,
Sinemaya gideceğiz. Mısır yiyeceğiz lo.
bunlar senin anlattıkları bana masal gibi geliyor.
Gel lan kulüp açıldı, kulüp açıldı. Gel lan dans etmeye gideceğiz. Ayakta uyuyan mal. Ar- Arkadaşlar lütfen bunu bu ayak bunu bunu iyileştirmek için lütfen like atar mısınız? Çünkü bu iyileşmeyecek gibi. Duvarları duvarlara vuruyor kafasını.
Sen doğru düzgün uyuyamayacaksın gibi. Gel gidiyoruz. Kar yağmış zaten dışarıda. Çocuğa kar oynayalım diyorum, gidiyor. Ben şimdi intikam almaz mıyım?
Z L M E Zeleme. Bana bir tane şeyi geldi istek.
Kabul etme ya.
Tamam.
Neyse. Hala uyuyor bir de horluya horluya. Araba, arabaya bindik hala uyuyor ya. Oha! Yuh! Ben şimdi seni çöpe atmaz mıyım? Eşek gibi çöpte uyu. Sonra gelme lan benim evime. Gel çöpte uyu. Hayvan. Gir lan çöpün içine. Gir lan çöpün içine. Çöpün içinde uyu lan. Uyu uyu. Çöpün içinde yaptı ya. Ben kaçayım en iyisi. Üşüdüm zaten. Neyse ben de gezi. Lan! Lan ne oluyor? Cin bastı tarafa. Arkadaşlar cin bastı, ben kaçıyorum.
Benim benim.
Arkadaşlar Allah! Allah, adam yatarak yürüyor. Eee ee, pijamamda biri insan öldürüyorlar. Şimdi kafasına vuruyorum da uyansın. Ba! Kanka.
Oğlum telefon izlerken rüyaya dalmışım. Aa, birisi aradı.
Oğlum senin yüzünden burada iki saat bekliyoruz. Götüm dondu lan seni beklemekten lan burada.
Oğlum. Oğlum o rüya değil. Telefon izlediğim rüya değil miydi ya? Rüyamda telefon izlediğimi gördüm.
Bir daha sana telefon yok. Ver lan telefonunu, ver lan telefonunu, ver lan telefonunu. Ver lan telefonunu.
İstek ver. İstek.
Ne işte?
Ben istek vermeyi bilmiyorum ki. Sen öyle.
Heh, ver lan telefonu. Ver lan telefonu.
Aa.
Heh. Alo polis mi? Tamam ya, şu benim aptal arkadaşımı bir götürün. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iki kanka ne yapacak? İki tane kanka beraber olsa ne yapar diye bir video çekiyorduk değil mi?
Evet. Tabii ki de parti yapar.
Evet arkadaşlar, siz de like, aşağıda like atıp abone olmayı unutmayın. Ya bu tip bu, bu tip sizin.
Benim bu favorim.
<laughs> Neyse videoyu zaten video bitti ya. Zaten video bitti kanka. Şaka lan, bitmedi, daha durdurmadım videoyu.
Gel lan. Gezek kanka.
Gezek gezek mi?
Arkadaşlar ben burayı burada durduruyorum.
Ben
Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı. Yanıma gelsene lan, yanıma gel.
neredesin?
Önündeyim ya. Heh. Hadi beraber kanka dans ederek bitirek.
Tamam.
Ben dans on dördü açayım. Sen de on dördü aç. Açıyor mu?
Açıyorum kanka. Hemen şöyle dans on dördü açtım.
Oh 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 parti vakti.
Optis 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 tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp.
İptiş gittiniz üç yüz beş yüz lira yapıyoruz. Dındır dın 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 dındır dın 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 dın. Yine kim arıyor seni kanka ya? Ve videomuz burada biter arkadaşlar.
Ben de burada uyurum.
Alkışla. Ne kim arıyor lan?